Namaz kılan kardeşlerime seslenmek istiyorum. Siz namaz kılıyorsunuz ya, kıldığınız namazlar dolayısıyla yaşantınıza, hayatınıza diğer insanlardan daha fazla dikkat etmek zorundasınız. Çünkü Allahü Teala Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyor. Ankebut suresi 45. ayeti kerimede. Muhakkak ki namaz insanı hayasızlıktan, fuhşiyattan, kötülükten alıkoyar buyuruyor. Öyleyse namaz kılan kardeşlerim, gelin siz diğer insanlara göre daha düzgün bir yaşantı içerisinde olmaya çalışın. Bir taraftan namaz kılarken bir taraftan yalan konuşmayın. Bir taraftan namaz kılarken bir taraftan sahtekarlık yapmayın. Bir taraftan namaz kılarken bir taraftan insanların kalbini kırmayın. Özünüzle, sözünüzle temiz, dürüst bir insan olmaya çalışın değerli kardeşlerim. Eğer bir taraftan namaz kılar, bir taraftan yalan konuşursanız, bir taraftan sahtekarlık yaparsanız, bir taraftan eğer Allahü Teala'nın yasak ettiği fiilleri işlerseniz, insanlarla iyi geçinmezseniz, kalp kırarsanız, o zaman diğer insanlar şunu söylüyor. Haksız olarak, haklı olarak değil. Çünkü herkes hayatına dikkat etmek zorunda. Sadece namaz kılanlar değil, ben Müslümanım diyen herkes hayatına dikkat etmek zorunda değerli kardeşlerim. Namaz kılmayanlar diyorlar ki o zaman, bak namaz kılanları da görüyoruz. Adam camiden çıkıyor, insanların gıybetini yapıyor. Adam namaz kılıyor, yalan konuşuyor. Adam namaz kılıyor, sahtekarlık yapıyor. Adam namaz kılıyor ama hiç kimseyle geçinmiyor. Bir tane dostu yok, hiç kimseye yardımı, hayrı yok diyerek namaz kılan insanları küçümsüyor. Öyleyse gelin namaz kılan kardeşlerim, siz hayatınıza dikkat edin. Namazlarınız sizi kötülüklerden alıkoysun. Eğer bir taraftan namaz kılarken bir taraftan Allahü Teala'nın yasak ettiği fiilleri işliyorsanız, o zaman kıldığınız namazı bir sorgulayın. Acaba bu namaz beni neden Allahü Teala'ya yaklaştırmıyor? Neden beni kötülüklerden uzaklaştırmıyor diyerek namazınızı sorgulayın. O zaman namazınızda bir eksiklik vardır. Namazınızı Allah rızası için kılmıyorsunuzdur. Namazınızı Allahü Teala'nın istediği şekilde kılmıyorsunuzdur. Değerli kardeşlerim, eğer bir kimse namazdayken kimin huzurunda olduğunu bilse, Allahü Teala'ya sanki hesap veriyormuş gibi Allahü Teala'nın huzuruna çıktığını bilse, o zaman namazda olmadığı zamanlarda kötülüklerden uzak duracaktır. Hayasızlıktan uzak duracaktır. Ben biraz sonra öğle ya da ikindi namazını kılarken, akşam ya da yatsı namazını kılarken Allahü Teala'nın huzuruna çıkacağım. Allahü Teala'nın huzuruna çıktığım zaman Acaba ben bu yaptığım kötülüklerle Rabbimin huzuruna nasıl çıkacağım diyerek kötülüklerden uzak durur değerli kardeşlerim. Öyleyse gelin namaz kılan kardeşlerim daha düzgün, daha temiz, daha haysiyetli, daha onurlu, daha geçimli, daha temiz bir insan olmaya gayret edelim. Örnek bir yaşantı sergilemeye gayret edelim değerli kardeşlerim. Allahü Teala namaz kılan kardeşlerimizin namazlarını kabul eylesin. Kılamayan kardeşlerimize de en kısa zamanda inşallah namaz kılmak için imkanı, gücü, isteği, şuuru, bilinci nasip eylesin inşallah.